Hindistan e, buğday ihracatına sınırlama getiriyor. Soya fasulyesi, ayçiçek yağı ithalatında vergi indirimi, yani bana getiriyorsan vergi indirimi bulmaya çalışıyor. Şeker pancarına yine e, pan, e, şekere yine sınırlama getirdi. Böyle bir korumacılık var. İstanbul Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kazım Taycı konuğumuz. Kazım Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey. Hayırlı yayınlar.
Teşekkürler. Sizin de yeni döneminiz hayırlı olsun. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, çok e, ilginç bir dönem dönem yaşıyoruz. Böyle bir, bir korumacılık var. Dönüyoruz. Hemen tabii ki kendi üretimimize bakıyoruz. Böyle bir durum olunca elimizde ne var e, ve bize ne gelecek, ne kadarlık bir e, stoklarımız ne kadar dolu, hemen oraya bakıyoruz. Bu, bu anlamda evet. Durumumuz nedir?
Şimdi Serdar Bey, öncelikle şundan bahsetmek lazım. Ee, pandeminin akabinde, e, pandemiyle birlikte aslında dünya e, büyük bir iklim sorunu da yaşadı. Yani e, Amerika kıtasına, yani hem kuzey tarafında hem de güney tarafında baktığımız zaman tüm dünyada son otuz yılın e, yağış seviyelerinin en az olduğu dönemi yaşadık. Bu süreçte rekolteler ciddi manada etkilendi. Akabinde e, pandeminin bitmesiyle birlikte tekrar tarımda bir hızlanma oldu. İklim şartları da normale döndü ve şu anda baktığımızda hem buğdayda hem mısırda hem arpada ve diğer hububat ve bakliyat ürünlerinde e, rekolteler, dünya rekolteleri gayet iyi gözükmekte. Türkiye ile de ilgili kabaca şöyle bir bilgi verebiliriz. E, geçtiğimiz yıla göre buğday rekoltemiz üç milyon ton daha artmış durumda. Yani on yedi milyon tondan yirmi milyon tona çıkmıştır. Bu da bizim ülkemizin ihtiyacını karşılamaktadır. Yani
yüzde yüzdü zaten yaklaşık, yüzde yüze yakındı zaten.
evet,
E, TÜİK tarafından açıklanan veriler. Yani Türkiye'nin ihtiyacını karşılıyor Türkiye'deki üretilen buğday.
kesinlikle. Yani bu konuda şunu söyleyebilirim. Türkiye'nin hububat ve bakliyat ile ilgili e, herhangi bir, bir sorun yaşayamayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. E, dünyada da tabii yabancı fonların da göstermiş olduğu ilgiden dolayı büyük gıda firmalarına ve emtialara giriş yapmalarından dolayı da e, bu fiyat, artan fiyat beklentisini ve iştahını da biraz artırmış bulunmakta. E, dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, e, belirli bölgelerde iklimsel e, ve pandeminin akabinde oluşan bir takım sıkıntılar vardır ama hani bunu kıtlık söylemiyle e, bağdaştırmayı birazcık fazla sert buluyoruz. E, ülkemizde e, hem Rusya'yla hem de Ukrayna'yla e, iyi yürütmekte olduğumuz siyasi ilişkiler sebebiyle hem ithalatımızda hem de ihracatımızda herhangi bir aksama da yoktur. Şu anda Rusya keza Türkiye'nin en büyük e, buğday tedarikçisidir. Fakat biz Rusya'dan ithal ettiğimiz e, buğdayları e, ihraç etmek üzere ithal ettiğimizden dolayı işleyip katma değerli ürünler haline getirerek yurt dışına göndermekteyiz.
Yani buradan aslında para kazanılıyor.
Yani kesinlikle Türkiye bugün un ihracatında e, dünyanın en büyük ihracatçılarından bir tanesidir. Keza makarna ihracatında da dünya ihracatının yüzde altılık bir bölümünü karşılamaktadır.
Evet.
Buradaki buğday ihtiyacımızı da Rusya bölgesinden e, ağırlıklı olarak Rusya, kısmen de Ukrayna'dan karşılamaktayız. Herhangi bir sıkıntımız yoktur bu konuda.
Peki şimdi e, ihracat, yani üretime bakıyoruz tabii ki, hani önce kendisine yetiyor mu? Yetiyor. Sonrasında ihracata bakıyoruz. E, ihracat tarafında da yüzde otuz ikilik, yaklaşık yüzde otuz ikilik bir artış var Ocak-Nisan döneminde. E, ihracat tarafında belli ki herkesin talep ettiği artık, yani gıda herkesin talep ettiği çok kıymetli.
Aynen.
E, dolayısıyla burada ihracattan gelir gittikçe artacak mı, yoksa hani e, ihraç etmeyelim sadece içeride kalsın dediğimizde nasıl bir tablo olur? Diğer taraftan.
Şu anda Rusya ve Ukrayna'dan gerçekleştirmiş olduğumuz ithalat bizim ihracatımız için çok kıymetli.
Hmm.
Yani e, buranın herhangi bir aksamaya uğramaması lazım. Mesela Hindistan söz konusu oldu. E, Hindistan'ın buğday ihracatını e, kapatmış olması bizim için çok büyük bir önem arz etmemekte. Hindistan'dan gelmekte olan ürünlerde e, istemediğimiz maddelerde, yani bu e, Hint karası dediğimiz bir madde de bulunduğundan dolayı çok tercih ettiğimiz bir ürün değildir. İhracatımızın sağlıklı ve sıhhatli e, yürüyebilmesi için buğday ithalatımızın düzenli olması önemli. Şu anda hem Rusya'dan hem Ukrayna'dan hem de e, buğday ithalatı yaptığımız diğer bazı ülkelerden herhangi bir sorunumuz yok.
Evet. Peki ayçiçek çok konuşuluyordu. E, ayçiçek yağı, çünkü işte Ukrayna bu anlamda önemli bir üretici. E, ama Türkiye'de de tam o dönemde ekim dönemiydi aslında. Ayçiçek, e, ayçiçeği ekimi dönemiydi. Bu anlamda ne durumdayız? Ayçiçek yağı önemli çünkü.
Evet, ayçiçeğinde Ukrayna bizim için önemli bir yer. Ee, Ukrayna'dan e, hem ayçiçeği e, hem de ham yağ şeklinde ithalatımız devam etmekte. E, burada olabilecek bir takım aksamalara istinaden alternatif bazı ülkelerde geliştirdik. Yani bunların içerisinde Moldova var, Romanya var, kısmen Bulgaristan'da bulunmakta. Ama bununla birlikte e, ayçiçeği e, hasat dönemimizde Temmuz itibariyle başlıyor. Yani e, stoklarımız, stok seviyelerimiz gayet iyi. Hasat dönemimiz e, gelmek üzere. E, aynı zamanda herhangi bir olumsuzluğa yönelik e, alternatif ithalat kanallarımızı da oluşturmuş durumdayız. Yani bu konuda da e, herhangi bir sorun yaşamayacağız. Görüntü e, kısa bir süre daha, yani kısa ve orta vadede belki fiyatlar ile ilgili belirli bir problem yaşamamız söz konusu olabilir ama Türkiye özelinde şunu söyleyebilirim. Hem iç üretimimizde hem de tedariğimizde bir sorun yoktur.
Peki şimdi tabii e, önemli olan e, üretim. Üretim yapabilecek potansiyele sahip misiniz? Sahipsiniz. Toprağa sahip misiniz? Sahipsiniz. E, iklim şartları da çok şükür ki hani yerinde gidiyor. Ama üreticinin tabii burada da memnun olması gerekiyor. E, bu dönemde bu fiyatların yükseldiği, küresel anlamda da yükseldiği, ihracat gelirinin olduğu yerde üretici memnun e, kalıyor mu? Memnun edilebiliyor mu?
Son dönemlerde e, otoritenin e, tarıma yönelik yapmış olduğu teşvikler e, oldukça yerinde. Ama tabii bu teşviklerin e, biraz daha bitmiş ürüne yönelik, nihai ürüne yönelik yapılması e, teşviğin daha sıhhatli yerine bulmasını sağlayacaktır. Bununla birlikte e, tarımda e, çok iyi manada bir istatistiğimiz bulunmamakta. Yani tam olarak ne ektiğimiz, ne kadar ekildiği, ne kadar tüketildiği noktasında e, ciddi istatistik verilerimiz yok. Bunların iyileştirilerek ve çiftçimizle birlikte otoritenin e, belirli bir planlamayla e, tarım politikamızı yönetmiş olması e, orta ve uzun vadede e, çok daha sıhhatli, çok daha verimli e, ürünlerimizin ortaya çıkmasını, daha e, şeyi düşük, maliyetleri düşük e, ürünlerin ortaya çıkmasına sebebiyet verecektir. Burada tabii çiftçimizi korumamız, kollamamız çok önemli. Çiftçiye para kazandırmamız e, önemli, mutlu etmemiz onları önemli. Bu noktada da e, Rusya ve Ukrayna savaşı aslında tarımın ne kadar önemli olduğunu ve stratejik olduğunu hem ülkemizin hem de dünyanın bir nevi görmesi için de e, bir fırsat oldu diyebilirim. E, otoritemiz de bu manada ciddi çalışmalar yapıyor. E, gelişmeler memnuniyet verici diyebilirim.
Peki e, ihracattan bahsettik. E, talep daha çok hangi bölgeden geliyor?
Yani ne, nerede ihracatta artış gözlemliyorsunuz?
E, evet, hububat ile ilgili ihracatımıza baktığımız zaman Orta Doğu ülkeleri, Güney Amerika ülkeleri, e, Afrika, hemen hemen Afrika'nın tümü diyebilirim yani. Güney, Orta ve e, Kuzey Afrika olmak üzere hemen hemen hepsi e, hububat ve bakliyat ürünlerimizden en fazla ihracat yaptığımız bölgelerdir. E, tabii bununla birlikte e, şekerli mamuller dediğimiz, e, unlu mamuller, değirmencilik ürünleri dediğimiz ürünlerimizin de e, artışları devam etmektedir. E, bu konuda inşallah yani bu yılın sonu itibariyle de genel sektör olarak e, ihracat e, artışımızı bir önceki yıla göre yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı bir artışla kapatacağımıza inanmaktayız.
Peki e, yaptığımız ihracatta işlenmişin ve işlenmemişin oranı nedir?
Bizim şu anda e, hemen hemen diyebilirim ki gıda ihracatının yüzde yüzü yakını işlenmiş üründen oluşmaktadır. Yani biz bugün e, tarım ürünlerimizin hemen hemen hepsini işleyerek yurt dışına ihraç ediyoruz ve buradan da ciddi bir katma değer yaratıyoruz. Yani bizim e, Hububat Bakliyat İhracatçılar Birliği'nin yapmış olduğu ihracat katma değer açısından e, Türkiye adına oldukça önemli ve kıymetlidir.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. İstanbul Hububat Bakliyat e, Yağlı Tohumlar Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Kazım Taycı. Teşekkürler.